Arkadaşlar, Clash of Clans'ın birinci bölümüne. Belediyeyi basmak için para biriktiriyoruz. Bir savaşa bir gidelim. Belediye dışarıda arıyoruz bu arada. Evet, bulduk. Saldıralım. Barbar Kral ikinci seviye, bir şey yok. Gördüğünüz gibi nasıl hemen ölüyor. Ve öldü. Sonunda. Ve arkadaşımın yerini göstereceğim ben size. Pardon. Evet, bu arkadaşımızın yeri. Gördüğünüz gibi belediye 8'deydi. İyi ki basmış. Duvarları yüksek. 5 5 5'te 5 işaretini vurmuş. Bu arkadaşımızın adı Ali Bilgin Gökmen. Şu, bu değil. Bu değil. Şu. Bu da Muharrem Çetin'in yeri. Güzel değil ama iyi biraz yeri. Arkadaşım oluyor bu da. Muharrem Çetin. Benim bu arada adım Samet Çetin. Oltan'dan çekiyorum.
Ve bulamadık. Videoyu sondan durduruyorum. Bulunca size geliyorum. Ve güzel bir köy bulduk. Arkadaşım yer de bayağı iyiymiş. Klan kalesi çok düşük. Barbar Kral aynen. Barbar Kralı 10 olması gerekiyordu bu seviyede. Bu arada bunun iksir depolarından altın depolar çok düşük. Şurada bomba var. Dev bomba var. Yaylı tuzaklar var şurada. Şurada iki tane gizli Tesla var. Şurada da bomba var. Şuralarda da gizli Tesla varmıştı önceden. Oldu. Ve kupamız 1273. Oo, çok düşmüşüz. Benim bu arada şu ligada şu profilimi göstereyim. Ben şuraya kadar çıkmıştım en son. 1542'ye kadar çıktım. 3, 3, 2. Bu askerlerim seviyeleri. Altında depoları bastım bu arada.
Videoyu durdurayım. Askerlerim gelince size haber vereyim. Ve askerlerin <laughs> biraz gelmiştir. Savaşa gidiyoruz. Ha, buraya saldıralım mı? Buraya mı gidelim? Hı? Bu adamın duvarları çok yüksek, çok düşük. Ama şunlar çok yüksek. Okçu kuleleri aynen düşük. Büyücü kulesi. Klan kalesi. Şunlar, onlar da düşük. 7 olması gerekiyor. Havanların seviyesi çok düşük. Evet. Bu arada belediyeye basmak için hile yaptım. Paramı 9 yaptım. Hileyi sildim. Hadi ya. Bir yıkamadınız. Ve yıktılar. Savaşı bitirelim. Ve 5 kupa aldık. 278. Ben size bir şey göstereceğim ama bulabilirsem.
Heh, bir şey göstereyim. Aa, burada bir gizli yol var. Şurası kafası. Tam bu gol bölge kafa. At resmen ata benziyor. Başka. Neredeydi ya? Şurada da kovuk var. Orada da bazen ışık yanıyor, bazen yanmıyor. Dikkat ederseniz. Laboratuvarım çünkü düşük. Çünkü bayağı bir girmiyorum. Kupam da düşmüş. Aa, adamın yerine bak. Çok iyi değil mi adamın yeri? <laughs> Ben burayı şimdi saldırsam alacağım. Da almam. İçmeyeceğim. Belediye dışarıdaya bakıyorum. Ve hemen çıktı. Hemen size yıkın. 1 milyon şey yapmak için bir sürü bekliyor. Bunun altın depolar çok düşük. Şey büyücü küreleri bayağı büyücü kürelere önem vermiş bu. Bu herhalde büyücücü. Sihirbaz kulelerine önem veriyor bu adam. Başka bir iş bilmiyor. Belediyeyi bastığının yerine de basmaz. Seviyesi çok düşük. Ve 5 kupa aldık. 1 milyona ulaştık. Ve yine savaşa gideceğiz. Kupamız 300 olunca bitireceğiz. Veya biliriz az sonra. Oo. Da saldıramayız. Belediye dışarıda.
En iyisi ben videoyu sonlandırayım. Bulunca karşınıza gelirim. Allah! Ve videomuz burada sonlandırılıyor.